yirmi beş Kasım'da Mecliste Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi görüşülecek. O bütçe görüşülürken bizlerin, sağlık emekçilerinin ve Türkiye'de yaşayan halkların taleplerinin de göz önüne alınmasını istiyoruz. Sadece ranta değil, şehir hastanelerine değil, biz sağlık emekçilerine de bütçeden pay ayrılmasını istiyoruz. Çünkü bu bütçeyi oluşturan bizleriz. Biz sağlık emekçileriyiz. iki bin yirmi iki yılı bütçe teklifine baktığımızda şunları görüyoruz. Metalaşmış, ticarileşmiş, tedavi edici hizmetler en büyük paya sahiptir. Ödeneklerin ne kadarının tedavi edici hizmetleri, ne kadarının da koruyucu hizmetlere ayrıldığı önemlidir. Biz bu rakamlara baktığımızda yüzde altmış dört tedavi edici hizmetlere, yüzde otuz üç koruyucu hizmetlere ayrılmıştır. Yani sağlıkta ticarileşme ve metalaşmayı savunan anlayış, yeni bütçede kaynakların aktarımı kısmında sınıfsallığı göstermektedir. iki bin yirmi bir yılında şehir hastaneleri için konulan ödenek tutarı on altı nokta dört milyar T L'ydi. Bunun altı nokta dört milyar T L'si hizmet alımı için, on milyar T, on milyar T L ise kullanım bedeli altında şehir hastanelerinin Sağlık Bakanlığı'na yaptığı kira ödemeleridir. Sağlık Bakanlığı bütçesinin beşte biri şehir hastanelerine ayrılmıştır. Ancak Sayıştay'ın raporlarına göre şehir hastanelerine birçok kalemde usulsüz ve fazladan ödemeler yapılmakta, uygun olmayan veya yetersiz ekipmanların yerine kapatılan hastanelerdeki ekipmanlar almaktadır. iki bin yirmi iki Sağlık Bakanlığı bütçe teklifine baktığımızda sağlık eğitiminin, araştırmanın ve tedavi edici hizmetlerin büyük kısmını sırtlanan üniversite hastanelerinin yok sayıldığı görülmektedir. Biz her fırsatta dile getiriyoruz. Sağlıktaki sorunları bizlerle, sağlık alanında örgütlü olan sendikalarıyla, meslek örgütleriyle oturun konuşun diyoruz. Ama bakanlık ne yazık ki bize hep kulak tıkıyor. Ama biz bugün tekrar buradan yayınlıyoruz. Genel bütçe gelirleri içinde gelir vergisi payı artırılmalıdır. Bu artış gelir vergisi içinde kurumlar vergisi payı, payı artırılarak sağlanmalıdır. Yoksullardan, emekçilerden, ücretlilerden alınan direkt ve dolaylı vergi payları azaltılmalı, sermaye sahiplerinin vergi sorumluluğu artırılmalıdır. Sağlık hizmetleri harcamalarında merkezi bütçenin payı artırılmalıdır. Sağlık Bakanlığı bütçesinin genel bütçe içindeki payı yüzde onun üzerine çıkarılmalıdır. S G K prim gelirleri içerisinde çalışanların ve kendi hesabına çalışanların payı azaltılmalı, patronların payı artırılmalıdır. S G K'ya genel bütçeden aktarılan pay artırılmalıdır.
Ranta değil, Bütçe, ranta değil, emekçiye bütçe.